Önce bitirelim şu işi artık.
Nerede kaldınız lan? Lan ölmüş eşek gibisiniz ha. İki saattir gelemediniz ha.
Hazırlıksız yakalandık başkanım. Ne bilelim Türk timi İran'a gidip kampı basacak.
Konuşma lan konuşma. Ateş et. Huzurumuzu kaçırdı bu adi herifler.
Hadi lan çabuk olun.
Bak ben çıkartayım.
Celil, ben şunu alacağım. İşaretimle koruma ateşi, tamam mı?
Tamam komutanım.
Şimdi.
Adam içeri kaçtı lan. Ay ay ay. Ne oluyor?
Aldınız mı komutanım?
Evet.
Ateş edin lan.
Aga bu fırraklar bizi buraya gömmeye niyetli aga.
Ağzın değil elin çalışsın doktor.
Şimdi var ya lan ben sizi.
Yürüyün la, acele edin.
Koş koş. Koş. Koş ulan. Ulan koş. Ulan bu hala duruyor lan koş.
Komutanım. Sızma var komutanım.
Allah.
<laughs> Aga en az üç tanesi gitti ha. Ne oldu la? Gördünüz mü? Gene olmadı, gene öldüremediniz. <laughs>
Roketçi. Ulan bir roket ateşleyemedi hayvan herif.
Bize hiçbir şey ya. O ne la? Aga şuraya bak roketçi, bir roketçi daha var.
Bu sefer olmaz doktor. Bu sefer olmaz. Bir roket daha yersek kalkamayız.
Bu da vuruldu lan. İbo bu işin tadı kaçtı. Hadi geç roketin başına hadi. Hadi. Hadi geç. Ateşle hadi İbo. Oğlum ateşle.
Komutanım mermi yok. Roket!
Geri çekilin.
Ateşi kesin la.
Şşt, İbo. Nerede lan bunlar?
Hepsi gebermiştir. Merak etme başkanım.
Yok ulan yok. Oğlum gidin kaldırın o üstündeki molozları. Arayın bulun şunları.
Yürüyün la. Gelin benimle.
Hadi hadi acele edin oğlum. Hadi.
Yazık la. Ölmüş mü la bu?
Bakarız baş.